Herkese yeni bir günden ve yeni bir vlogdan selamlar. Ev inanılmaz derecede dağınık. Ee, biz dışarıdan yeni geldik. Bugün ofisteydik. Ee, bayağı bir saat üçe kadar falan. Kurutma makinesi çalışıyor. Çamaşır makinesini çalıştırıp gitmiştik çünkü. Ee, saat üçe kadar e, ofisteydik. Ee, işte Serkan'ın yanında falan takıldık birazcık. Ee, daha sonra da işte oradan bir alışveriş merkezine gittik. Malum yarın yılbaşı olduğu için her yer çok fazla kalabalıktı ve hiç e, kamerayı falan çalıştıramadım. Yani çalıştıramadım, açamadım. Hiçbir şey yapmadık zaten. Birazcık alışveriş vardı ve benim kargom vardı. Onları aldık. E, dün size göstermiş miydim hatırlamıyorum. Yani Serkan bayağı bir işte ev için bir şeyler almıştı. İşte içecek, kuru yemiş, meyve falan derken. Ama bugün de işte böyle birazcık eksiklerimiz vardı. Yarın da kahvaltıyı dışarıda yapacağız diye kahvaltılık hiçbir şey almadım. Hemen size aldıklarımızı hızlıca göstereyim. Bir de Yiğit'in kargosu vardı. Ona bakalım. Ee, yeni bir vlog böyle akşamüstü de olsa, akşam da olsa bir başlatmış olayım istedim. Şimdi şuradan hızlıca göstereyim istiyorum size. Şu kirli. Yiğit'in de çamaşırlarını yıkayacağız. Şu normal benim çantam kalsın. Ee, şu da normal Yiğit'in çantası. E, haf-, malum hani şey, e, işte Serkan evde iki gün daha. E, kahvaltı falan şey yapacağız diye. Yani normal şey yaparız diye işte böyle iki tane bir cips aldık. Lay's'in şunu da göstereyim hemen. Şöyle trenin organik yumurtasını aldık. Biz genelde treninkini alıyoruz hani normal şeylerde. Eğer şeyse de babam çiftlikten getiriyor. Şöyle iki tane Davidoff'un kahvesini aldık. altı ve yedi numarası. Ee, bunlar güzeldi. Seviyorduk. Bunları da şimdi boşaltırım. Ee, daha sonra annemlerde şu Patiswiss'in Wafer sanırım böyle okunuyor. Wafer ya da bilmiyorum yani. Şu gofretlerine bayılmıştım yani. altı tane aldık. Bir tanesini hemen yedim. beş tanesini getirdim. Bunlardan bu arada gider sanırım biraz daha alırım. Şimdi akşam şey yaparız diye bir tane böyle sıcak çikolata aldık. Bir tane de salep aldık. Ee, burada bir şey var mı? Ha. Serkan şöyle işte alet edevat çantalarını toparlayabilmek için yani böyle işte e, eşyalarını düzenlemek için şöyle bir çanta almış kendine. Daha minimalist olmak istiyormuş. E, Serkan'ın böyle tornavida seti falan vardı. Onları da satacağım. Onları da satayım diyorum. Bir de hmm, böyle bir şey almış. Bunun ismini bilmiyorum. Yazmıyordu. Hmm, yani şöyle bir şey işte ucu böyle sivri. Şurada çikolatanın kabı. Şu Serkan'ın termosu kalsın. Şurada şurada çöp. Daha sonra e, donat aldık. E, Krispy Kreme'den. E, zaten sürekli aynı kampanya oluyor. İşte sekiz donat alana dört donat hediye. E, sevdiğimiz donatlardan fazla fazla aldık. Bir de geçen hafta Yiğit'e birazcık böyle H and M indirimlerinden bir şeyler kaptım. Asıl istediklerimin bedeni kalmamıştı. Ben de işte şey de olsa olsun falan diye öyle bir iki parça gene bir şeyler aldım. Kaçırmak istemedim yani. Ee, şunlara bir bakayım.
Şöyle e, seneye giyebilmesi için iki üç yaş bir tane böyle bir takım aldım. Bayağı şey, e, içleri falan şardonlu ama kalın değil. Yani gayet güzel. Bunu hatta iki sene falan rahat rahat giyer. iki üç sene falan hatta. Şöyle bir tane böyle güzel bir takım aldım. Fiyatları çok güzel düşmüştü bu arada gerçekten. Daha sonra sanırım şu da takımdı. Gerçi şu da takım sanırsam. Emin değilim gerçi ama. Bir tane de çöp, bir tane şöyle bir takım aldım. Bunu da yine aynı iki üç yaş aldım diye hatırlıyorum. Evet, bunu da seneye hatta iki kış falan rahat rahat giyer diye düşünüyorum. Bir tane böyle bir takım aldım. Çok beğendim bunları. Hani yumuşacık, hem çok kalın değil ama sıcak da tutacak bir şey. Bir de fiyatları da çok uygundu açıkçası. Ha, bu bir buçuk iki yaş diyor. Bunu yaz için aldım. Yani yaza doğru giymesi için aslında e, Nisan, Mayıs, Haziran falan hani o şeylerde giyer diye düşünüyorum. Böyle bir tulum gece falan yatarken rahat olur diye. Hatta bunu bir sonraki şeye kadar giyer rahat rahat. Kumaşı falan da yumuşak ve güzel. Bunu da çok beğendim. Bu da kalkacak. Ayına göre sanırım hiçbir şey almamışım ben ya. Şimdi giymesi için çocuğuma. Hmm. Şeyi güzelmiş bu arada. Bunu da beğendim. Hmm. on iki on sekiz ay. Bunu şimdi giyebilir aslında. Biraz büyük e, şey var. Böyle bazen annemlere falan giderken e, çok kalın giydirmiyorum. Hani e, sıcak da tutsun istiyorum ama çok böyle ağır da olmasın istiyorum. Öyle şeylerde ya da işte dışarı hafta sonları falan çıkarken giymesi için böyle bir muflon tulum aldım. Aslında bunu evde de sürünüyor ya, sürekli yerlere yatıyor. Evde falan da rahatça giydirebilirim diye düşünüyorum. Bir tane de bunu aldım. Aldıklarımız bunu. Hemen şunları toparlayayım. Kestane çizeceğim. Kestane falan yiyeceğiz çünkü. Şunları da çöpe atayım. Gayet güzel. Beğendim. Bunlardan nasıl olsa iadeye gitmeyecek. Bu ne? Bir şeymiş kaldı. Hmm. Böyleydi. Yarın kahvaltıya gideceğiz. Yarın devam ederiz artık. Bugün bilmiyorum ekstradan bir şey yapar mıyız? Yaparsak çekerim. Yapmazsak da yarın devam ederiz. Şimdi hızlıca kahvaltı yapmam lazım. Çünkü saat ona geliyor ve bizim saat on bir yirmide doktor randevumuz var. Hemen hazırlanıp ee, çıkmamız lazım aslında. Bir yandan da Serkan'a bakalım bir mesaj attım. Ne diyecek? Ee, hava temizleyicinin sesi geliyor olabilir. Çünkü ekmek kızarttım ve birazcık kokuyor. Hemen hızlıca yiyeceğim. Ee, Yiğit'e elma vermeyi denedim az önce ama yemedim. O yüzden Neden yemiyorsun hiçbir şey sen? Şimdi hızlıca ben yiyeceğim. iki bin yirmi dört planlayıcıya da geçtim. Doktora sorulacak sorularımı falan yazdım. Resmini çektim daha sonrasında. Unutmayayım diye. Hmm. Bugün bir de patlat almam lazım birazcık. Çünkü bir ürünüm satıldı. Onu patlata sarmam lazım. Güzel, korunaklı bir şekilde gitmesi gerekiyor. Çünkü hmm. Eve geldik. Saat bir oldu. Ee, Yiğit'i yatırdım. Zaten hastanede huzursuzlanmaya başlamıştı. Yani çok fazla uykusu gelmişti. Hmm. Akşama şey yapacağım, böyle etli kestaneli bir pilav. Havuç falan da koyarım içine. Ya doktor böyle bir sürü kan tahlili falan istedi. Sistemleri yoktu. Kan tahlilini yaptıramadık. Cumartesiye kaldı. Tekrardan gideceğiz Yiğit'e de. Ee, uykusu için e, hiç uyumuyor çünkü Yiğit. Gerçekten işte uyku düzeninden falan bahsedince birazcık hani nasıl yaptığımızı falan. Ee, e, melatonin verdi. Melatonin damlası. Bir bakalım, bir işte bir süre kullanacağız. Sonra sanırım ara vereceğiz düzelince ya da bırakacağız. Bilmiyorum yani ne diyecek sonrası için. Şu etimi koyayım. Etim bir suyunu salsın, çeksin. Bilmiyorum ya. Böyle birazcık böyle şey oldum. Bir sürü kan damlası falan da istedi. Yani kan istedi. Kan damlası nereden çıktı? Kan tahlili falan. Bir problem var gibi. Yani öyle hissediyorum. Ama ne olduğunu bilmiyorum. Böyle bir ke-, bilmiyorum. Böyle bir değişik hissediyorum kendimi. Şimdi etim kavrulurken ben de bir kahve yapacağım. Kendime geleceğim. E, Serkan bizi hastaneye bıraktı. Biz dönüşte taksiyle döndük. Çünkü çok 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 acil işi çıkmıştı. Bakalım ben de şimdi şu kahvemi yapayım. Bir kendime geleyim en azından. Bir kafamı toparlayayım. Yiğit uyanmıştı. Onu uyuttum tekrardan. Çünkü çok az uyudu. Yani bir yirmi dakika falan olmuştu. Patisvis'in bir tane de şu çikolatasından aldım. Kahvemi yaptım. Tam bilgisayara oturdum işte bir şeyler bakayım dedim. Ya dikkat ettim de arkadaşlar, YouTube'da son zamanlarda herkes Hmm, böyle sanırım takipçi kasmak için mi bilmiyorum. Ee, hani abone kasmak için e, bırakıyorum, bırakacağım, işte bırakmayı düşünüyorum falan gibi e, videolar çekiyorlar. Niye böyle yapıyorlar anlamadım. Yani benim mesela e, çok uzun zamandır aslında YouTube'a bir şeyler çekiyorum ama hiçbir zaman buradan para kazanayım ya da işte çok şükür hiç e, nazar değmesin ihtiyacım yok buradan gelecek olan işte üç beş kuruşa. Hani anı biriktireyim diyorum. Sonra Yiğit biraz daha büyüyünce beraber izleriz diyorum. Ya da işte hani ha bak burada ne güzel bunu yapmıştık falan diye böyle kalsın istiyorum. Ne bileyim hani böyle niye böyle içerikler çekiyorlar <laughs> onları da anlayabilmiş değilim. Hani bırakayım mı, bırakacağım, bırakıyorum falan gibi. Ne bileyim keyif almıyorsanız bırakabilirsiniz. Ama tut da bunu hani bunu da bir içerikmiş gibi böyle çekip paylaşmak bana biraz garip geliyor. Kimisi diyor işte yüz bin olmayı hak ediyorum. Kimisi diyor işte iki yüz bin olmayı hak ediyorum ama e, demek ki hak edilmiyor yani. Mesela benim de beş yüzlerde kaldı abonem ama hiçbir zaman demiyorum böyle işte yüz bin olayım, iki yüz bin olayım, üç yüz bin olayım. Yani ne bileyim olsa da olur, olmasa da olur. Yani ben hiçbir zaman zaten ilk çektiğim videoların hiçbirisi benim açık değildi. Editlemiştim, atlamıştım, kendi kendime izliyordum. Çok garip geldi bana yani niye böyle bir şeyler çektikleri. Neyse birazcık kahvemi içeyim, gofretimi yiyeyim. Etime bir, bir saat sonra falan bir bakarım piştiyse tavuğumu falan da yaparım. Yani şimdi önceliğim bir şeyler izleyip keyif yapmak açıkçası. Yiğit'le oynadık, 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 bayağı oynadık. Hatta böyle hayvanlarını falan yapıştırdım şeye, peteğin üzerine bantla, o işte onları kurtardı falan böyle. Kovboy oğlum. Ee, daha sonra ikinci uykusuna yattı. Aslında dün tek uyku yapmıştı. Ben bugün de tek uyku yapar diye düşünüyordum ama e, çok fazla uykusu geldiği için böyle baktım kıvranıyor. Ben de ikinci uykuya denedim bir, hani yatacak mı diye. Biraz geç aslında yattı ama ikinci uykusuna yattı. Şimdi yemek hazırlığına başladım. Aslında bir kısmını da yaptım sayılır. Etimi zaten koyup pişirmiştim biz oyun oynarken filan. Böyle etli kestaneli bir pilav yapacağım. Ee, yanına ekstra bir şey yapmam herhalde. Yani birazcık yoğurt falan çıkartırım. Şimdi sizi şöyle sabitleyeceğim. Ben yavaş yavaş yapacağım. Mutfak çok dağınık. Artık kusura bakmayın yani. Ne yapalım? Şimdi kestanelerimi de dünden pişirmiştim kolay olsun diye. Şimdi hızlıca şunları halledelim. Şimdi şurada etim ve havucum, e, birazcık soteleniyor. Etim çok güzel pişmiş bu arada. Böyle bazıları biraz iri kalmış. Onları hafiften küçültüyorum ki böyle hemen hemen, e, her kaşığa, e, işte havuç, et ya da işte bir şeyler gelebilsin. Yani işte Kestane filan. Kestaneleri de hatta birkaç parçaya bölüp koyacağım. Şimdi kestanemi de ekliyorum. Dediğim gibi dünden kestanelerimi böyle pişirdim. Bunları ikiye bölebilirim aslında. Şurada bıçağım var mı? Onunla halledebilirim. Kestanelerimi böyle ikiye bölüp içine atıyorum. Bunu ben çok seviyorum. Hatta bunun böyle kestaneli, erikli filan eskiden yemeğini filan yapardım böyle. Etli filan. Kuru erik, işte kuru kayısı filan. Ben böyle biraz içlerine de bakıyorum. Hani bir problem var mı filan diye. Çünkü birkaç tanesi dün yediğimde, e, kurtlu çıkmıştı. Ama gerçi dışlarında bir şey yok. Onun dışında da vardı problem. E, önceden dediğim gibi böyle işte biraz Osmanlı mutfağı tarzı yemekler yapardım önceden ama şimdi Yiğit'ten biraz zor. Yapamam yani. Hani onu biraz zahmetli çünkü. Sanki bu kadar kestane de yeter gibi. Şu kalanını da yesem mi? Ya da hepsini koysam mı? Koyayım, malzemesi bol olsun ya. Şunları atayım. Şöyle çok fazla bütün kalmamış zaten. Bu kestaneleri de Serkan şeyden gelirken almıştı, böyle Sakarya, Düzce filan, e, bir işte iş gezisi yapmışlardı. Başka nerelere gitmişti o, birkaç gün böyle şeyde gezideydi. Oradan gelirken almıştı böyle. Neyse hepsini koydum ya. Şunları da şöyle birazcık kavuruyorum. Sanki biraz yağı az gibi mi? Yok ya, yeterli. Çok da fazla yağlı olmasın. Suyum kaynadı. Şunu kapatayım, zaten etimin suyundan koyacağım. Bu biraz kavrulsun, daha sonra pirincimi koyacağım. Bayağı bir kavruldular. Şimdi pirincimi ekliyorum. Böyle iki, e, fincan kadar pirinç yıkadım ben. E, pirincimi de yaklaşık üç dört saat kadar suda beklettim böyle. O tamamen işte arsenik, e, nişastasını falan salsın diye. O zaman daha güzel oluyor pirinç pilavı. Yani normalde de. Ben genelde öyle yapıyorum. Eğer çok acelem varsa bir kaynar suya batırıyorum. Şimdi bunun içine çok hafif karabiber ekleyeceğim. E, birazcık da yeni bahar ekleyeceğim. Bayağı güzel oluyor. Karabiberimi hatta şuradan öğütmeye başlayabilirim. Şu, şu elektrikli öğütücülerden alacağım bir tane ya. Bu bayağı kötü çünkü. En iyisi şundan ekelim. Biraz karabiber ekledim. Şimdi birazcık da yeni bahar ekliyorum. Hı. Şöyle biraz da yeni bahar ekleyeceğim. Evet. Şimdi biraz da tuz.
Önce etlerimi haşladığım suyu ekleyeceğim. Yetmezse diğer suyumu koyacağım bu arada. Sanki yeterli olur gibi. Bir bakalım. Bence suyum yeterli. Diğer su yedekte bekleyebilir. Şimdi kapağını kapatıyorum. Bunu pişmeye bırakıyorum. Arkadaşlar günaydın. Bir süredir ben gene yoktum. Ee, Yiğit çok kötü bir şekilde hastalandı. Yani e, şu an keyfi yerinde ama düşmeyen bir ateşi var. Hani ateşini düşüremiyoruz ve kusmalar başladı. Birazcık korkuyorum o yüzden. Ya niye böyle oldu bilmiyorum. Hani e, gitmiştik hastaneye, kan filan vermemiz gerekiyordu. Onları sistem olmadığı için işleyememişlerdi ve kanı verememiştik. E, ben kan vermiştim. E, benim sonuçlar zaten söylemiştim çok kötü çıktı falan diye. E, işte doktor bir çuval <laughs> kadar ilaç verdi. E, kolesterolüm falan çok yüksekmiş. Doktor da şaşırdı. Hani bu yaşta bu kadar kolesterolün olması da normal değil. İşte hani dedi çok fazla yağlı yeme, çok fazla yağlı yemiyorum. E, çok et tüketiyorsun o zaman dedi. Çok fazla kırmızı et de yemiyorum. O zaman dedi hamur işini de dedi keseceğiz dedi. Ne yapacağım bilmiyorum. Hani Yiğit'in ateşi düşmüyor. Hep böyle şey otuz sekizlerin üzerinde yani. Bayağı şey. E, dün gece biraz fazla kötü oldu hatta. E, bilmiyorum ya. Hani bir açayım dedim. Şimdi birazcık keyfi yerindeyken bir işte selam vereyim istedim. Hızlıca kahvaltı yapacağım. Eğer düşmezse saat on bir gibi ee, tekrardan götüreceğiz doktora Yiğit'i. Bakalım ne diyecek ya. İnşallah ciddi bir şey yoktur. Çok korkuyorum. Gerçekten o kadar çok korkuyorum ki. Yani tekrardan selamlar. Ben vlog kapatmaya geldim. Ee, sanırım bir dört beş gündür falan gene vlog falan çekmiyordum. Şunu bir kapatayım. Ee, <coughs> ev çok kötü durumda. Yani aynen dört beş gündür falan yoktum. Ee, Yiğit demiştim ya çok kötü hastalandı falan diye. İnfluenza çıktı testlerde. Ee, serum takılması gerekiyordu, iğne yapılması gerekiyordu. Kan tahlili falan veremedik. Sadece sürüntü testi yapılabildi. Ee, işte influenza çıktı dediğim gibi. E, damar yolu açılamadı. Çok fazla ateşleniyordu. Yani otuz dokuzun üzerine falan çıkıyordu. E, damarlarını açamadılar. Yani iki üç, üç dört yerden falan denediler. Hiçbir şekilde olmadı. E, iğne yapıp gönderdiler. E, işte evde ilaçlara ve tedaviye devam ediyoruz ama ateşini düşüremiyoruz hala.
Biraz da korkuyoruz o yüzden. Yani ben de korkuyorum. Bana da geçti bu arada. Benim de zaten sesimden falan belli oluyordur. Yani ilk defa böyle oldu. Yiğit de çok fazla kusma yapıyor. Çok fazla kusuyor. Ee, çok şükür ishal yok. Ee, ama çok fazla kusuyor. Hiç şey yapamıyor. Bazen baygın gibi oluyor biliyor musunuz? Ateş çok yükselince ve çok fazla korkuyorum. Bu süreçte gündüzleri hep annemdeydim. Geceleri de hiç uyumadım. Gerçekten hiç uyumadım. Hani yanımda sürekli böyle bir kap su, elimi bandırıyorum, kafasına sürüyorum filan. Çok fazla ateşleniyor çünkü. Ee, dur bebeğim, bugün biraz daha iyiydi. Yani çok iyi, iyi dediğimde gene otuz sekizin üzerindeydi ateşi. Sürekli yükseliyor. Sürekli kalpol veriyorum. Geceleri de fitili veriyorum ki daha fazla şey yapmasın diye. Bilmiyorum ya, hani biraz şeyim o yüzden yani ne zaman tekrardan bir şey çekerim bilmiyorum. Çekebilir miyim onu da bilmiyorum. Ee, psikolojik olarak hani bittim. Ee, şunu anladım ki ben Yiğit'le doğru orantılıyım. Yani Yiğit iyiyse gerçekten dünya cennet. Ee, Yiğit eğer hastaysa cehennemden farkı kalmıyor. Şimdi saat sekizi geçti. Ee, antibiyotiğini falan vereceğim. Ve yatıracağım. Öyle. Yani izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.